sekiz Kasım Dünya Şehircilik Günü ile ilgili değerlendirmelerde bulunan iç mimar Murat Altuntaş, inşaat sektörü temsilcilerinin önemli sorumlulukları olduğunu söyledi. Başkent Ankara'da çok sayıda konut ve iş merkezi projelerine imza atan Şahika Grup ortaklarından olan Altuntaş, yeni nesil binaların doğru konumlandırılarak projelendirilmesi gerektiğini söyledi.
Meslektaşlarıma önerim şu olur. Yapacakları projelerinde modern şehirleşmeye dikkat etmeleri. Çünkü bu projeler artık insan ömrüyle beraber neredeyse yaşıyor. elli yıl, yüz yıl yaşayacak projeler. Dolayısıyla bunları göz önüne alıp e, ilerinin modern şehirlerine uyum sağlayacak şekilde planlama yapmalarını öneririm.
Ankara'nın şehirleşme tarihine değinen Altuntaş, projelerin sayısal çoğunluktan ziyade sosyal donatılarıyla öne çıktığını söyledi.
Cumhuriyet'in ilk yıllarına baktığımızda Ankara'mızda modern bir şehirleşme söz konusuydu. Bu belli bir süre devam ettikten sonra bir müddet sonra biraz gecekondulaşma ve deformasyon söz konusu oldu. Ancak son beş on yıla baktığımızda tekrar Ankara'mızda güzel şehirler inşa ediliyor artık. Her bir proje bir şehir gibi. İçerisinde sosyal donatısı, nizamiyesi, yeşil alanlarıyla.
Şahika Grup olarak hayata geçirdikleri projelerde sosyal donatılara önem verdiklerini belirten Altuntaş, yaşanabilir, ferah projeler inşa ettiklerini söyledi.
Şu an biz de Şahika Grup yapı olarak mevcut devam eden dört projemizde de, grubun dört projesi de buna çok önem veriyoruz. Şu anki mevcut Parktepe projemizde iki blok arası doksan metre açıklıkta ve binanın yönlerini güneşin açısına göre oturtturduk biz. Ona da dikkat ettik. Artık Ankara'da birçok karar verici profesyonel kuzey, doğu, batı, güney aksına dikkat ederek projeleri oturtturuyor. Biz de ona dikkat ettik.